Herkese merhaba arkadaşlar. Turkish League T V'ye hoş geldiniz. Spor Toto otuz ikinci hafta programıyla karşınızdayız. Bildiğiniz gibi geçtiğimiz hafta rezalet bir hafta desek tam yeridir. Spor Toto'dan ziyade bir spor lotaya şahit olduk. Yani maçlar sanki kurayla çekildi ve sonuçları o şekilde belirlendi. Elbette işte on beşi bilen bir arkadaşımız var. Canı gönülden tebrik ediyoruz. on dört bilen birçok arkadaşlar var. Ama bu hafta Spor Toto'da ikramiye kazanan hiç kimse işte ben maçları analiz etmiştim ve bunun böyle olacağını biliyordum demesin. O arkadaşlar sadece Spor Toto gerçeğini göz ardı etmeyen, her maçtan sürpriz çıkabilir, işte çıkarsa da büyük ikramiye bana çıksın diye deneyen arkadaşlar elbette ki doğru mu yaptılar? Evet, doğru yaptılar. Ama biz burada sizlere bir program yaparken göz önünde bulundurmamız gereken bazı kriterler var. O hafta bilinçli bir şekilde inandığımız, düşündüğümüz verileri size aktarıyoruz. Elbette ki bunların hepsi kendi fikirlerimiz oluyor ama yani burası bir fantazi kanalı değil arkadaşlar. Neyse, biz yine doğru bildiğimiz tahminleri, inandığımız düşüncelerimizi sizlerle paylaşmaya devam edeceğiz. Evet, Antalyaspor çıkışını devam ettirmek isteyecektir. Elinden geldiği kadar puan ve puanlar toplamaya çalışacaktır. Ama bu sefer rakibi Galatasaray. Evet, tüm bu bilgiler ışığında Galatasaray Antalyaspor karşılaşmasında elbette ki mutlak favorimiz Galatasaray. Antalyaspor her ne kadar işte yükselen performansını devam etmek istese de Galatasaray'ın ben bu karşılaşmada Antalyaspor'a puan kaybedeceğini düşünmüyorum. Onun için hem düşük hem geniş bütçeli kuponlarımızın hepsini Galatasaray'ı tek olarak yazacağım arkadaşlar. Tümüyle zorlu bir mücadele bizleri bekliyor olacağız. Bir tarafta birazcık daha rahatlamış bir Gaziantep Futbol Kulübü, diğer tarafta her bir puana ihtiyacı olan, hatta bir puandan ziyade üç puana ihtiyacı olan bir Kayserispor izleyeceğiz. Her ne kadar Kayserispor'un Gaziantep Futbol Kulübü'ne nazaran daha fazla puana ihtiyacı olsa da ben Gaziantep Futbol Kulübü'nün evindeki iyi performansına devam edeceği düşüncesindeyim. Ve maçı kazanamasa bile en azından bir beraberlik alacağı kanaatindeyim. Kayserispor Teknik Heyeti ise Gaziantep deplasmanında alacağı bir puana bence kanaat getirecektir. Onların da ilk hedefi elbette ki bir puan olacaktır. Onun için ben hem düşük bütçeli hem geniş kuponlarımda Gaziantep yenilmez olarak oynayacağım. Yine tekrarlıyorum. Düşme hattında olan tüm takımların karşılaşmaları aslında üç neticelidir. Bunu geçtiğimiz hafta bir kez daha görmüş olduk. Sürpriz arayacak olan arkadaşlar kuponlarında Kayserispor galibiyetini de deneyebilirler. Ben denemeyeceğim. Ben şahsım adına denemeyeceğim. Ama elbette ki deneyen arkadaşların anlayabilirim. Yine zorlu bir mücadele.
Yine aslında üç neticeye açık bir mücadele. Çünkü iki dengesiz takım oynayacak. İki takım da bazen çok iyi futbol ortaya koyup çok enteresan neticeler alabiliyor. Bazen de hepimizi şaşırtan futbollarıyla gerçekten doksan dakika izlemeye bile tahammül edemediğimiz karşılaşmaları bize izletiyorlar. Ben yine de Kasımpaşa'nın durumun ciddiyetinin farkında olduğu düşüncesindeyim ve evinde oynamanın vermiş olduğu avantajla karşılaşmada üç puanla ayrılabileceği yönünde bir hissiyat taşıyorum diyelim. Alanyaspor zaten iyi futbol oynadığı dönemlerde de deplasmanda puan almakta zorlanan bir ekip. En şaşırtıcı deplasman performansı biliyorsunuz yenilmez Göztepe'yi deplasmanda yenerek yapmıştı. Ama bu bizi şaşırtmasın. Bu her zaman gerçekleşecek diye bir şey yok. Ben Alanyaspor'un Kasımpaşa deplasmanında en iyi bir beraberlik koparabileceğini düşünüyorum. Onun için düşük bütçeli kuponlarımda Kasımpaşa galibiyetini yazarken geniş kuponlarımda Kasımpaşa yenilmez olarak oynayacağım. Evet, gerçekten yorumlaması çok zor bir karşılaşma. Şimdi bir tarafta evinde iyi bir performans ortaya koyan Başakşehir var ve geçtiğimiz haftayı da puansız kapamış. Evinde elbette puan alıp rahatlamak isteyecektir. Diğer tarafta ise deplasman fobisine sahip ama teknik direktör değişikliğine gitmiş bir Trabzonspor var. Bildiğiniz gibi ligimizde teknik direktör değişikliğinin skora da etkisi olduğunu gözlemliyoruz. Yani hiç deplasman galibiyeti almamış bir Trabzonspor'un bu yeni teknik direktör değişikliğiyle birlikte sürpriz yapıp bir Başakşehir deplasmanında galip gelmesi söz konusu olabilir. Ben yine de iki takımın maça dikkatli başlayacağını, dengeli bir futbol izleyeceğimizi düşünüyorum. Dengeli futbol derken arkadaşlar şöyle de düşünmeyin. Yani hani işte sıfır sıfır mı bitecek değil. Aksine gollü bir karşılaşma da bekliyorum. Yani hani iki iki gibi bir beraberlik bile çıkarsa bu karşılaşmada çok şaşırmayacağım. İlk tercihim düşük bütçeli kuponlar için beraberlik olacaktır. Ama galip gelecek olan bir takım olursa bu hangisi olur derseniz, her ne kadar Trabzonspor deplasmanda bugüne kadar galip gelememiş olsa bile ben hoca değişikliğinden dolayı Trabzonspor'a da bir şans tanıdım ve bu maçı kapadım arkadaşlar. Size de eğer durumunuz varsa maçı kapatmanızı tavsiye ediyorum. Maçı kapatamayacak olan arkadaşlar da tekten sıfırı oynayabilirler. Gerçekten çok zorlu bir mücadele bizleri bekliyor olacak. Konyaspor için her bir puan altın değerinde. Elbette evinde oynamış olduğu karşılaşmalarda artık hedef üç puan ama karşısındaki rakip de zorlu bir ekip. Yani geçen hafta Gaziantep Futbol Kulübü karşısında alınmış olan mağlubiyete bakmayın. Beşiktaş'ın gözle görülebilir iyi bir performansı var son haftalarda. Konyaspor teknik heyeti de eminim bunun bilincindedir. Oyuna temkinli başlayacaklardır. Tıpkı Trabzonspor karşılaşmasında olduğu gibi fırsat bulduklarında da gol bulup maçtan üç puan koparmak isteyeceklerdir. Ama rakipleri Beşiktaş bunun tam aksine bence oyuna direkt agresif başlayacaktır. Gaziantep karşısındaki puan kaybını telafi etmek istercesine ilk baştan itibaren oyunda gol arayacaklardır. Eğer Konyaspor Beşiktaş'ı ilk dakikalarda durdurmayı becerirse sonradan maçı soğutup maçı beraberlikle neticelendirebilir. Onun için ben düşük bütçeli kuponlarımda ilk tercihim beraberlik olacak arkadaşlar. Ama karşılaşmanın bir kazananı olursa bunun Konyaspor değil Beşiktaş olacağı kanaatindeyim. Onun için geniş kuponlarımda Beşiktaş yenilmez olarak oynayacağım. Her zaman dediğim gibi düşme hattında bulunan takımların bütün karşılaşmaları üç neticeye açıktır arkadaşlar. Elbette ki eğer imkanı olan arkadaşlar varsa maçı kapatabilirler. Yani maçı kapamadan ziyade belirli kuponlarında Konyaspor'a da şans tanıyabilirler. Çünkü olası bir Konyaspor galibiyetinde en azından şansları devam edebilir. Yani bildiğiniz gibi çok uzaklara gitmeye gerek yok. İşte geçtiğimiz hafta maç neticelerine baktığım zaman artık ligde kimin ne yapacağını kestirebilmek gerçekten zor. Haftanın diğer bir karşılaşması Göztepe ile Eyüpspor arasında. Göztepe'de Koray Günter, Eyüpspor'da ise Caner Erkin ve Robin Yalçın cezası nedeniyle sahadaki yerlerini alamayacak. Zevkli bir mücadele izleyeceğimizi düşünüyorum. İyi futbol oynamaya çalışan iki takımın mücadelesine tanık olacağız. Diğer karşılaşmalara nazaran stres yükü daha az bir karşılaşma olacak. Elbette ki bu demek değil ki iki takım da ellerinden gelen performansı ortaya koymayacak. İki takım da üç puan için sahaya çıkacaktır. Göztepe taraftarlarının desteğiyle bu sene evinde oynadığı tüm karşılaşmalarda favori. Ben bu haftada yine Göztepe'yi düşük bütçeli kuponlarında favori olarak göreceğim ve tek olarak alacağım. Geniş kuponlarımda ise Eyüpspor'un beraberliğini yazmak hiç de mantıksız olmaz diye düşünüyorum. Gerçekten kıran kırana zorlu bir mücadele izleyeceğiz. İki takım da üç puan paralısıyla sahada olacaktır. Her ne kadar iki takım da üç puan paralısıyla sahaya çıkacak olsalar bile ben bu karşılaşmanın büyük ihtimalle beraberlikle neticeleneceğini düşünüyorum. Geniş kuponlarımda beraberliğin yanında bir de Hatayspor galibiyetini de bekliyor olacağım. Elbette arkadaşlar bunlar benim tahminlerim. Yine söylediğim gibi Sivasspor düşme hattında. Aslında Hatayspor'la kıyasladığımızda üç puana daha fazla ihtiyacı olan bir kulüp ve deplasmanda bir üç puan alacağı kulüp varsa bunlardan biri de Hatayspor ve bu da olabilir. Yani bütün bunları göz önünde bulundurmayı unutmayın. Ben burada kendi tercihimi böyle kullanıyorum ama şimdi bu hafta karşılaşmayı Sivasspor üç iki kazansa hiç kimseyi şaşırtmaz herhalde. Ya Hatayspor evinde nasıl olur da Sivasspor'a yenildi demeyiz. Bu benim görüşüm. Onun için siz bazı kuponlarınızda da Sivasspor galibiyetini değerlendirebilirsiniz. Ben şahsım adına bunu denemeyeceğim. Elbette Fenerbahçe bundan sonra oynadığı her karşılaşmayı üç puanla neticelendirmek isteyecektir. Samsunspor ise ligi üçüncü sırada bitirebilmek adına toplayabildiği bütün puanları toplamak amacında bundan sonra. Fenerbahçe'nin Rangers deplasmanında işi zor olacak. Ben yine de ümidinin olduğunu düşünüyorum. Yani üç birlik karşılaşmanın rövanşında Fenerbahçe deplasmanda ilk golü bulursa sonra yine bulabileceği bir golle maç uzatmaya kalabilir. Yani bu aslında çok da zor bir olasılık değil. Fenerbahçe bu oyuncu kalitesine sahip ama işler İskoçya'da ters giderse bu takıma gerçekten olumsuz yönde yansır. Yani moral motivasyon açısından bir düşme izleyebiliriz. Ve Samsunspor gibi güçlü bir rakip karşısında bu düşük moral motivasyonun cezasını Fenerbahçeli oyuncular çekebilirler. O açıdan elbette ki ben düşük bütçeli kuponlarımda Fenerbahçe'nin galibiyetini yazacağım. Ama geniş kuponlarıma muhakkak Samsunspor'un bir beraberliğini de alacağım arkadaşlar. İki dengeli kulübün karşılaşması. Aslında bu sene Mainz'ın oynamış olduğu futbol Freiburg'e nazaran daha göze hoş geliyor diyebiliriz. Freiburg ise netice odaklı futbol oynuyor ve istediği neticeleri de alıyor. Özellikle evinde oynadığı karşılaşmalarda gerçekten çok iyi bir performans sergiledi bu sene. Ama her iki takımın da son haftalarda ortaya koymuş oldukları etkili performanslardan dolayı ortada bir karşılaşma bekliyorum ve bu karşılaşmanın beraberlik olabileceği düşüncesindeyim ben. Yine de kazanan bir taraf olursa kim olur derseniz ben bunun Mainz olacağı kanaatindeyim. Ben bu karşılaşmada da tıpkı son dört karşılaşmada olduğu gibi Feyenoord'un rakibini yenebileceğini düşünmüyorum. Aslında karşılaşmanın tipik bir beraberlik karşılaşması olduğunu düşünsem de Twente'nin bu sene iç sahada oynamış olduğu futbolu göz önünde bulundurarak hem düşük bütçeli kuponlarında hem geniş kuponlarında Twente yenilmez olarak oynayacağım arkadaşlar. Ben Feyenoord'un herhangi bir sürpriz yapacağını düşünmüyorum. Şimdi her ne kadar bu sene kötü bir performans gösteren Manchester City olsa da Manchester City'nin iç saha performansı çok da kötü değil arkadaşlar. Ve artı olarak Manchester City'nin Brighton'ı her sene yenme ritüeli var diyebiliriz. Bu ritüeli göz önünde bulundurduğumuzda Manchester City elbette maçın favorisi. Düşük bütçeli kupon oynayan arkadaşlar Manchester City'yi tekten galibiyet olarak yazabilirler. Ama ben diyorum ki Brighton eğer senelerden sonra Manchester City deplasmanında bir puan alacaksa o sene bu sene olabilir diyorum arkadaşlar. Ve geniş kuponlarımda muhakkak Brighton beraberliğini de yazacağım arkadaşlar. Bakalım Brighton bu sene bir ilki gerçekleştirebilecek mi? Şimdi tüm bu istatistikler ışığında aslında artık böyle lige iştahı kalmamış iki takımın mücadelesinden her türlü sonuç çıkabilir. Yani maçın favorisi yok arkadaşlar. Her ne kadar Arsenal evinde göstermiş olduğu iyi bir performans olsa bile Chelsea de Arsenal'ı deplasmanda yenebilecek bir takım. Çünkü Arsenal artık konsantrasyonunu tamamıyla Avrupa'ya vermiş durumda ve orada da işler istedikleri gibi yolunda gidiyor. Ama yine de tabii ki bir Arsenal-Chelsea karşılaşması oyuncular için de motive edici bir karşılaşma. Ve bu sene evinde Arsenal'ın bu performansını göz önünde bulundurduğumuz zaman yine de maçın favorisinin Arsenal olacağını düşünüyorum. Geniş kuponlarımda da bir Arsenal galibiyetinin yanına Chelsea beraberliği de ekleyeceğim. Chelsea'den çok büyük bir sürpriz beklemiyorum. Chelsea'nin galibiyetini de yazabilirsiniz. Yani bu çok da büyük bir sürpriz olmaz ama ben kolonlarımda bu dediğim şekilde oynayacağım. Tüm bu istatistiklerin ışığında benim de tercihim bu karşılaşmanın berabere biteceği yönünde olacak arkadaşlar. Elbette geçmiş senelerin istatistiklerinden ziyade Real Madrid'in bu sene deplasmanda göstermiş olduğu performans Beni bu düşünceye sevk etti arkadaşlar. Villarreal'in de evinde bu sene kolay kolay yenilmeyen bir takım olduğunu gözlemlediğimiz zaman bu karşılaşmanın olağan neticesinin beraberlik olduğunu düşünüyorum. Ben hem düşük bütçeli hem geniş kuponlarımda bu karşılaşmayı beraberlik olarak oynayacağım arkadaşlar. Bu haftanın iddialı teklerimden biri de bu olacak. Elbette ki bu benim düşüncem. Real Madrid'e her zaman karşımıza almak zor ama bundan evvelki haftalarda da yine Osasuna karşılaşmasında da biliyorsunuz size beraberlik tavsiye etmiştim. Bu karşılaşmada da bunun olabileceğine inanıyorum. Bakalım, göreceğiz. Hep birlikte göreceğiz. Yani hatta şöyle söyleyeyim, formül kuponlarımda bile Real Madrid'in galibiyetini oynamayacağım arkadaşlar. Formül kuponumda sürpriz arayarak Villarreal galibiyetiyle arayacağım. Şimdi tüm bu istatistikler bize elbette bu karşılaşmanın bir beraberlik olduğunu gösteriyor. Onun için ben düşük bütçeli kuponumda beraberliği alacağım. Ama geniş kuponlarımda bu karşılaşmayı kapayacağım arkadaşlar. Şimdi niye derseniz, yani anlattım, dedin ki Fiorentina iyi performans ortaya koymuyor. İşte deplasmanda da sadece bir kez mağlup olan Juventus varken niye e, X iki oynamazsın, yani niye Juventus yenilmez oynamıyorsun da Fiorentina'yı içine, içine katıyorsun diyerekten. Çünkü şöyle arkadaşlar, şimdi e, Perşembe günü Avrupa Kupası'nda Panathinaikos'la oynayacağı karşılaşma bu maça etki edecektir. Eğer Fiorentina o karşılaşmayı kazanır ve tur atlarsa iyi bir moral motivasyonla sahaya çıkacaktır. Zaten rakipleri Juventus e, ve her ne kadar ligde performansları iyi olmasa da iyi takımlara karşı iyi mücadele eden bir Fiorentina var bu sene. Onun için bir sürpriz yapabilirler ve konsantrasyonu bozulan Juventus'u evlerinde mağlup edebilirler. Ama elbette ki karşılaşmayı Juventus da kazansa ya da berabere bitse ki zaten en büyük olasılık o, şaşırmayacağız. Onun için ben imkanı olan arkadaşlara bu kuponu kapamalarını tavsiye ediyorum. Ben öyle yapacağım ama yok derseniz tekten beraberlikte oynayabilirsiniz. Evet arkadaşlar, son maçımızın da yorumu sona erdi. Umarım yorumlarımız, analizlerimiz size yardımcı olabilir. Hoşunuza gitmiştir. Bize katıldığınız noktalar varsa sizler de bizimle paralel belki kuponlar oluşturabilirsiniz. Elbette bizim düşüncelerimizin aksi yönünde düşünceleriniz varsa en önemlisi sizin kendi düşünceleriniz, kendi bildiklerinizi ilk önce değerlendirin. Sonra biz size farklı bir pencere açıyoruz. İstatistikler önünüze koyuyoruz. Belirli bilgiler paylaşıyoruz. Eğer o bilgilerden de sizin kendi bir çıkarımınız olacaksa bunu bu şekilde değerlendirin ve güzel kuponlar oluşturun. Herkese bol şanslar diliyorum. Bir dahaki haftada görüşmek üzere. Hoşça kalın ve videomu kapamadan önce son kez eğer beğen tuşuna henüz basmadıysanız beğen tuşuna basıp kanalımıza abone olursanız da çok seviniriz. Hoşça kalın.